Yahya Kaptan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Siz Yahya Kaptan, Büşra Kaya'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hadi bakalım.
Tam anlaşılmadı Yahya Bey. Ne dediniz?
Yani evet.
Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiyle ben de sizleri eş ilan ediyorum.
Gel bakayım.
Tebrikler.
Tebrikler.
Çok teşekkürler.
Tebrikler Yahya. İşte şimdi Beyazıt'tan çocuk yapacağım.
Asıl ben Büşra'dan çocuk yapacağım. Adını da Deniz koyacağım.
Tebrikler Yahya.
Tebrikler.
Teşekkürler Derya'cığım.
İyi akşamlar Kudret Hanım.
Hoş geldin. Otursana.
Neredeydin vezir? Ne oldu Timur meselesi?
Ona cehennemin kapılarını açtım Kudret.